Sakarya için ve Türkiye için çok önemli olan süs bitkiciliği fuarının açılış lansmanını gerçekleştirmiş olduk. İnşallah nasip olursa yedi Eylül tarihi itibariyle fuarımız halka açılacaktır. Ve şu ana kadar iki yüze yakın iştirakçı e, statlarını almışlardır, yerleşmişlerdir. Ayın yedisinde inşallah açılışımızı büyük bir törenle gerçekleştireceğiz. Hem yurt içinden hem yurt içinden ciddi bir katılım olmuştur. Malum süs bitkiciliği ve peyzaj sanatları her geçen gün değeri artan bir sektör haline gelmiştir. Malum yıllarca süs bitkiciliği konusunda Çin ön planda gidiyordu. Onu A B D, Amerika takip ediyordu. Bununla birlikte Almanya, İspanya, İtalya, Fransa takip ediyordu. Ki Hollanda'da iyi bir aktördü. Biz ise bu noktada biraz çok ileri gitme durumu söz konusu değildi. Fakat birkaç senedir aşırı bir sıçrama oldu. Şu anda bizim Türkiye'deki üretim ve çeşitlilik Hollanda'nın dörtte biri seviyesinde. Hedefimiz birinci aşamada biz hedefi Hollanda'ya göre kendimizi planlıyoruz. Dörtte dört seviyesine gelmek ve daha sonra da ileri gitmektir. Çünkü Türkiye'nin ekolojik şartları, topografik şartları ve insan kaynakları, nitelikli insan kaynakları buna çok çok elverişlidir. Sadece Sakarya değil, muhtelif illerimizde bu tür sektörün önde giden ve bu tür sektörde hizmet veren firmalar vardır. İşte Ödemiş gibi, İzmir gibi, Aydın gibi, Adana gibi, değişik Antalya gibi değişik illerde ciddi manada hizmet veren e, sektörler vardır ve hizmet veren e, firmalar vardır. Sakarya kendini birden bu sektörün içinde buldu ve bu konuyla ilgili evvela bir Sakarya, Sakarya'da Sapanca Kaymakamımız bir öncülük yaptı ve orada kooperatifler oluşturdu ve onunla birlikte Sakarya ciddi bir şekilde mantar gibi e, süs bitkiciliği ve peyzaj konusunda firmalar ve üreticiler oluşmaya başladı. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen üretiminin yüzde kırkını Sakarya tek başına Dış mekan süs bitkiciliğinde tek başına üstlenmiş oldu. Yani böyle bir ivme kazandı. Şimdi bizim evvela yüzde yüz hale gelmemiz. Tabii ki biz dış mekanda, bir de bunun kesme çiçek kısmı var. Yalova ağırlık kesme çiçek yapıyor. Oralara biz girmiyoruz. Ama dış mekan süs bitkiciliğinde Sakarya olarak hem ekolojik şartlarımız, topografik şartlarımız ve e, nitelikli insan imkanlarımız oldukça müsbet, oldukça iyi, ileri seviyede. İnşallah biz Sakarya olarak çok çok ümitliyiz. Evvela Türkiye'de bir numara olmak, daha sonra da kendimizi Hollanda ile mukayese ederek Hollanda ile yarış edecek duruma gelmek için altyapı oluşturuyoruz. Biz de Sakarya Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak ben de her türlü imkanı seferber ediyorum. Zaten kendi bünyemize de çok değerli Tarım ve Orman Bakanımızın tensipleriyle ve Orman Genel Müdürlüğümüz ve Bölge Müdürlüğümüzün katkılarıyla, destekleriyle üç yüz dekarlık bir arazi üzerinde, kendilerinden tahsisini aldığımız arazi üzerinde ciddi manada dış mekan süs bitki üretimi yapıyoruz. Yani biz ve Türkiye'nin muhtelif belediyeleri şu anda gönderiyoruz. Üretimi gerçekleştirdik ve göndermeye de başladık. Biz bunu daha da büyüteceğiz. Binlerce dekar üzerinde yapmayı planlıyoruz. Her geçen gün ekim alanlarımızı, üretim alanlarını genişletiyoruz ve Sakarya inşallah Türkiye'de bir numara olacaktır. Türkiye'de bir numara olduktan sonra da kendisini Hollanda'yla Hollanda'yla yarışacak ve Hollanda'yla efendime söyleyeyim e, mukayese edecek duruma gelecektir. Ben bu konuda emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Bir yerde bir faaliyet varsa o faaliyetin e, çok ciddi yansımaları var. Yani e, paydaşları var. Yani sadece o faaliyet o kendi içinde kalmıyor. Oradaki ulaşımından tutun, esnafından tutun, efendime söyleyeyim, inşaat sektöründen tutun, konaklama sektöründen tutun, bütün sektörleri, yani bütün sektör, sektörleri ilgilendiriyor. Bütün sektörlere katkısı oluyor. Dolayısıyla burada bir e, Avrupa çapında, dünya çapında uluslararası bir fuarı yapmış olmamızın bize verdiği Sakarya'mıza çok büyük e, katma değeri var, paydaşları var. Dolayısıyla bize artıları var.